Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber My Friend Pedro'nun 8. bölüm olması lazım. 8. bölümünü çekiyoruz. Eğer bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet. Sürekli eğil eğil, çok hızlı başladık. Dur. Aa. Ne? Ne oldu lan orada?
Ne bileyim abi.
Ya. Çık lan bir daha. Çık bir daha. <laughs> Çok hızlı başladık. Bir şeyler dedi ama anlamadım. Hadi hadi. Mermi bitecek yer değil orası. Bir dakika lan. Allah. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Yeah, hadi bakayım. Uzi aslanım bu. Affetmez. Kık kık. Aşağı gideceğim o zaman. Evet. Ne oldu lan orada? Abi. Çok zor. Oh, galiba geçtim. Galiba geçtim. Çok mutluyum. Ayakları koptu lan adamın.
Lütfen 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 yapmayalım böyle. Makine. Abi hepsi adama çarptı ya. Hepsi adama çarptı lan mermilerinde. Şansa bak. O kendi kendini patlatacak değil mi? Lan salak. Abi beyin bedava ki. <laughs> Şu demir çok güzel ya. Şimdi buradan. Onam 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 onam. Oğlum bu ne? Oğlum bu çok zor. Oo. Mermiler oradan geliyor muymuş ya? Ya pompalıyı zıran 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 kafasına vuracağım şimdi, bekle. Şu geçsin.
Tamam. Şuna bak. Her taraf ölü. Ha, dur bir dakika. Bak. Aa, mermi bitti. Oğlum ya orası çok sıkıntı. Yapma yapma yapma. Oğlum ya. Abi şunu mermimle bitti ki. Eyvah. Oğlum her şeyimiz bitti. Her şeyimiz bitti lan. Ana. Öleceğiz. Allah'tan şu tabancanın mermisi sınırsız da hayatta kalıyoruz. Lan lan. Oha lan. Allah. Orada da var. Allah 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 Allah. Oo. Tamam tamam. Böyle böyle geçeceğiz. Şunu kırayım. Tamam. Bak nasıl ateş ediyorum. Şuna reload at.
Tamam tamam tamam. Geçtik galiba. Onun da mermisi bitti lan. Ne çakma aletler kullanıyorsunuz ya. Evet, bir evin içinde bulunuyoruz galiba. Yok, ev değil. Arkadaş ne büyük fabrikaymış bu ya. Noel Baba. Noel Baba sen misin? Evet. Danny, let's finally. No crap. Camdan mı atacak? Yok canım. Aa. Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne? Aa dur. Arkadaş çok zor. Zaten mermim yok. Tabancam olmasa GG'yim. Ne var lan, ne? Canı gitmiyor mu oğlum? Salak. Ya oğlum biz salak mıyız? Niye vurmadık orada bunu ya? Tamam tamam tamam. Patlamıyor galiba.
Ya bu oyunda niye böyle garip garip şeyler var? Oğlum salak mısın sen? Önündeki adamı nasıl sıkamıyorsun ya? Aynen aynen, tam mermi bitecek yer orası da. Ya hadi be.
A few moments later.
Bir bak.
Moments, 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 moments later.
Sonunda patlatabildim. Sonunda. Hı? Level komple. Oğlum bu ne? Çok zordu. Yüksek ihtimal buraları keseceğim ama acayip zordu ya. Evet, şimdi en şeylerden birisindeyiz. Yine boss levellerden birisi. Ya hadi git. Havada biri. Madem bu kadar profesyonelsiniz, ne işiniz var burada? Öl lan. Adamla iç içe girdik. Ya ne don't shoot değil, don't shoot değil. Ateş et. Anlamıyorum ki dediklerini. Ay. Sesi duydun mu? Vıcık etti.
Level complete. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.